6 Haziran 2012 Gazi Magosa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı Limanlar Dairesi Müdürlüğü Gazi Magosa Limanı Düzenleme Proje İhalesi. Türkiye Cumhuriyeti katkılarıyla yapılmaktadır. Yüklenici firma Aksin İnşaat Şirketi Limited Şirketi. İhale bedeli 81.361 TL. Kontrol Proje İdaresi Dairesi Şubesi Gazi Magosa. İşe başlama tarihi 25.4.2012. İş bitiş tarihi 13.7.2012. Çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Kalıp çalışmaları hemen hemen bitmek üzere. Ustalar devam ediyor. Kalıpları söküyor. Kolay gelsin. Şu sıcakta çalışıyorsun.
Nasıl?
Şu sıcakta diyorum keser sallıyorsun.
Sorun değil ya. Alıştık buna.
Nasıl bir duygu? Sıcakta çalışmak.
Çok güzel. <laughs>
Çok güzel.
Çok güzel.
Helalından kazanıyorsun. Bereketli kazançlar.
Sağ ol.
İsmin ne?
Ahmet.
Ahmet. Seni daha önce yayınladım ben. İnsanlar gördü diyorum keser sallarken seni. Bütün dünya gördü.
Evet, evet.
Geçen bu kolonların başında çalışıyordun. Geriden çektim. Hatta birisi yazmış altına 35 derecede değil de daha fazla da olsa yine dedim 45 de olsa yine cehennem ateşi daha sıcaktır. Onun için Ahmet Bey helal kazancı tercih eder demek istedim.
Evet.
Ahmet olduğunu da şimdi öğrendim. Sendin o.
Evet, evet.
Keser sallayan yukarıda.
Ben hep biz yaptık zaten bunları.
Ama gördüm ben. Bu ikinci klibin şey diyorsan söyle. Şu yüzünü bir göreyim. Aç biraz.
Ha, çay bizim öğrettik.
Aç aç. Bütün dünya görsün seni. Şu sıcakta çalışmak nasıl bir duygu? Bunu yayınlayacağım. Bütün dünya görecek. Nasıl bir duygu? Helalından kazanmak.
Ya alın teriyle. Yani alın teriyle.
Alın teriyle kazanmak. Nasıl bir duygu?
Yani çok güzel bir duygu ya.
İfade edilmez.
Helal kazanç işte kelimelerle ifade edilmez Ahmet Bey.
Helal para. Yani onun bunun hakkını yemeden para kazan. Alnı terimiz. Yani helal hakkımızdır yediğimiz para.
İşte onun için geçen yayınladığımda altına videonun kayıt düşmüşler.
Ne iş? Ne iş yapar? Sen ne iş?
Kayıt düşmüşler. Ben bir gönüllüyüm. Bak seni kaydediyorum. Altına not yazmış. Demiş ki 35 değil de daha fazla hararette, daha fazla hararette alın teri için çalışır dedim ben de. İnanıyorum aynısını yaparsın yani.
Evet öyledir.
Evet, teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol.
Nerelisin? Nerelisin?
Dünyaya bir mesajın var mı?
Yok.
Söyle bir şeyler. Helalından mı kazansınlar? Milli Piyango'nun, Toto'nun peşinden mi koşsunlar?
Yok yok, en güzel helaldan kazanır.
Allah razı olsun. Ahmet soyadın ne?
Kasım.
Asım.
Kasım.
Ahmet Kâsım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Nerelisin?
Benim kimliğimi soruyor. Benim kimliğim hiç önemli değil. Ben bir insanım her şeyden önce. Bugün 6 Haziran 2012 Gazimağusa Liman Çevre Düzenlemesi Çalışması, Ferforje Çalışması çeken Dr.Erdoğan Köycü, alın teriyle kazanmak isteyen bir kardeşimiz.